Bugün hasite yapacağız. Birlikte yapalım. Hasite nasıl yapılır? 4 kaşık un ve bir su bardağı pekmezi karıştırıp tavaya koyalım. Bakın. Şu bir kaşık unu tavaya döküyoruz. Pekmez koydum. Ve 3 su bardağı su koydum. Böyle yapacağız. Şimdi ocağa alalım bunu. Bakın hasitemiz böyle olacak. Ocakta kaynarken de yapacağız. Şimdi ocağıma aldım. Hasitemi <coughs> yaktım ocağın altını. Bu koyulaşınca puding gibi oluyor. <coughs> Koyulaştıktan sonra görüşürüz. Bu tatlıyı çok seversiniz. Siz istemek istersiniz. Ben çırpacağımla karıştırıyorum telimle. Evet canlarım. Bakın arkadaşlar. Bizim hasitemiz kaynıyor. Bu koyu kıvama geliyor. Bakın şöyle. Bunun üstüne. Bakın arkadaşlar, koyu kıvama geliyor tatlımız. Bunu hasite diyoruz buna. Evet. Birazdan görüşürüz sunumda. Yaptığımız tatlı budur. Bakın hasite. Günlük renkte. Bugün tatlı yaptık. Hasite tatlısı nasıl yaptık? Gösterdim. Böyledir sunumda. Tatlımız böyledir canlar. Afiyet olsun bize yiyenlere. Ellerine sağlık. Merve'nin rengarenk dünyasında görüşmek üzere yeni tariflerde.